Kuruluş Osman'ın ters köşelerle dolu yüz yetmiş ikinci bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde neler yaşanacak? Bala Hatun, Gonca Hatun ve Holofira Hatun'a ne olacak? Yusuf Bey, Bayhan Bey ve Gencer Bey Karasi Bey'in safına mı geçecekler? Bala Hatun'un Begüm Hatun'a hamlesi ne olacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz yetmiş ikinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Aşırı derece karışık ve heyecan dolu sahnelerle yüz yetmiş ikinci bölümde önemli sahneler izleyeceğiz. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Sofya, Bala Hatun, Gonca Hatun ve Holofira Hatun'a tuzak kurmayı başarmıştı. Ve ayrıca tekrardan yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Gonca Hatun ve Holofira Hatun Sofya tarafından ağır yaralar almaktadırlar. Ayrıca Bala Hatun da en sonda Sofya tarafından boğazından yara almaktadır. Çoğu izleyici bu sahnelerin ters köşe olup olmadığını merak etmektedirler. Tahminlerimize göre o sahne Bala Hatun'un ya da Osman Bey'in bir rüyasıdır. Ve her üç karaktere de yeni bölümde hiçbir şey olmayacaktır. Ayrıca Kuruluş Osman'ın yeni bölümünde Söğüt'te yaşanılacak olan cenk sırasında Cerkutay Bey ve Sarucay Bey ağır yaralar alacaklardır. Fakat her iki karaktere de hiçbir şey olmayacaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Bayhan Bey, Gencer Bey ve Yusuf Bey Karasi Bey'in ardındadırlar. Çoğu izleyici Bayhan Bey ve Yusuf Bey'in de Osman Bey ihanet edip etmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre oyun amaçlı Osman Bey, Bayhan Bey ve Yusuf Bey'i Karasi Bey'in safına itecektir. Ve Bayhan Bey ile Yusuf Bey Osman Bey'e Karasi Bey'in safından önemli malumatlar vereceklerdir. Lakin Gencer Bey tamamen Karasi Bey'in safına geçecektir diye düşünmekteyiz. Yeni bölümde Gonca Hatun, Begüm Hatun'un Osman Bey'e sevdalı olduğunu öğrenecektir ve bunu Bala Hatun'a anlatacaktır. Muhtemelen kısa süre içinde Gonca Hatun ve Holofira Hatun'un Begüm Hatun'un tuzağına düştüklerini ve her iki karakterin de aralarının düzeleceğini önümüzdeki bölümlerde Bala Hatun ve Begüm Hatun birbirlerine karşı açıktan hamlelerde bulunacaklardır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.